Merhaba arkadaşlar, 5. sınıf yazarlık ve yazma becerileri dersi 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Burada bize bir metin verilmiş, bir hikaye verilmiş. Metin uzun olduğu için ben okumayacağım ama siz videoyu durdurarak okuyabilirsiniz arkadaşlar ve soruları da buna göre çözebilirsiniz. Birinci sorumuz, hikayenin konusunu yazınız. Hikayemizin konusu ayağını yorganına göre uzat atasözünü öğrenen Zeynep, istediği bebeği alamadığı için üzülmeden bütçesine uygun bir oyuncak ayı alarak mutlu olması. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. İkinci sorumuz, anne Zeynep'e ayağını yorgana göre uzat atasözünü neden söylemiştir? Anne Zeynep'e bu atasözünü bütçelerinin sınırlı olduğunu, yani paralarının az olduğunu ve her istediklerini alamayacaklarını hatırlatmak için söylemiştir. Bu sayede Zeynep'in sorumluluk sahibi olması ve maddi imkanlarını bilinçli kullanması için onu eğitmek istemiştir. Yani cebimizdeki paraya göre hareket etmeliyiz arkadaşlar. Böyle savurganlıktan uzak olmalıyız. Öyle önümüze gelen her şeyi satın almamamız gerekiyor. Harcarken dikkatli olmamız gerekiyor. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. Üçüncü soru. Bu hikayeye uygun bir başlık yazınız. Ben birden fazla başlık yazacağım arkadaşlar. Siz kendinize göre uygun olanları seçebilirsiniz ya da kendi içinizden geldiği gibi bir başlık yazabilirsiniz. Zeynep ve pazar macerası, oyuncak bebek hayali, Zeynep'in kumbara dersi, bir oyuncak ayının hikayesi, Zeynep ve yorganı, kalpleri ısıtan oyuncak, mutluluğun fiyatı, küçük Zeynep'in büyük dersi, pazarda bir mutluluk dersi, Zeynep'in seçimi oyuncak ayıyla mutluluk gibi başlıklar yazabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bu şekilde birden fazla başlık yazdım. Siz de kendinize göre uygun olanı seçip ya da kendi içinizden gelen bir tanesini yazabilirsiniz. Dördüncü soru. Hikayede Zeynep annesine yalvararak istediği bebeği almasını istiyor. Siz günlük yaşamınızda istediğiniz bir şeyi alamadığınızda ne yapıyorsunuz? Bu yine tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Örneğin ben küçükken bir şeyi alamadığım zaman çok ağlıyormuşum ama alınmadığında ise artık kabul edip başka bir zaman annemle babamın eğer eline para geçerse almalarını bekliyormuşum. Siz de şu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Annenize ve babanıza oyuncağı almaları için ısrar edebilirsiniz ya da nazlanarak, üzülerek almalarınızı sağladığınızı yazabilirsiniz. Beşinci soru. Hikayede Zeynep kumbarasındaki parayı kullanarak bir oyuncak ayı alıyor. Siz günlük yaşamınızda harçlığınızı nasıl kullanıyorsunuz? Arkadaşlar biriktirdiğinizi yazabilirsiniz ya da günlük olarak harcadığınızı yazabilirsiniz. Haftalık olarak harcadığınızı yazabilirsiniz. Ya da biriktirerek kitap aldığınızı ya da biriktirerek kendinize ne bileyim böyle elbise aldığınızı yazabilirsiniz.
Biriktirip oyuncak alıyorum yazabilirsiniz. Biriktirmeden günlük ya da haftalık olarak harcıyorum yazabilirsiniz. Biriktirerek kendime elbiseler alıyorum ya da kendime kitap alıyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Yazılı çözümlerimizi burada bitiriyorum. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.